Arkadaşlar bugün Kadıköy meydandayız. Bugünkü sorumuz ne sıklıkla yalan söylersiniz ya da söylemek istediğiniz, itiraf etmek istediğiniz en büyük yalan nedir? Şimdi Kadıköy halkının nabzını ölçmeye geldik. Haydi hep beraber bu nabzı birlikte ölçelim. Ne sıklıkla yalan söylersiniz?
Yani çok sık söylemem.
Bence söylersiniz gibi.
Yani annemlere bir şey yapmam gerekiyordu. Onu yapmadım da yaptım dedim.
Yani doğru söyledim dediniz ama yalan söylediniz değil mi?
Aynen.
Ne sıklıkla yalan kullanırsınız?
Hiç kullanmıyorum.
Bana kullanıyormuşsunuz gibi geliyor.
Hayır, hiç kullanmıyorum.
Peki şu ana kadar en büyük yalanınız nedir?
Yok, kullanmıyorum yalan. Çıkmayacağım bugün falan, evdeyimdir falan deyip çıkmışımdır başkasıyla falan.
Sizce kadın mı daha çok yalan söyler, erkek mi?
Erkek net. Net.
Neden erkek?
Neden? Çünkü attığı adım yalan yani. <laughs>
Peki sizce erkek mi daha çok yalan söyler?
Erkek bence de, evet.
Neden erkek ya? Biz erkeklere neden düşmansınız?
Erkek yani.
Hayır, kesinlikle düşman değil.
Düşman değiliz ya, öyle bir şey yok.
Kesinlikle düşmanlık değil ama erkekler garip canlılar.
Yani yalanları güzel mi söylüyorlar sizce?
Uyuzlar yani.
Hayır, kötü söylüyorlar da.
Ama siz daha iyi anlıyorsunuz.
Anlarız.
Profesyonel yalancıyım.
Nasıl bir yalancısın?
Bilmiyorum. Yani her dakika yalan söylerim ben. Hani her zor durumda kalınca doğaçlama yalan söylerim.
Bunlar ne gibi yalanlar mesela? Bir örnek verebilir misin?
Mesela ailem oraya gittiğimi bilir ama ben oraya gitmem.
<laughs> Nereye gitmişsindir?
Farklı bir yere gitmişimdir. Çünkü ailem kızıyor. Baskıcı bir aile bazen. Söylemek zorunda kalıyor insan.
Peki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu ana kadar söyleyip de söylemeyip de söylemek istediğin bir yalanın var mı itiraf etmek istediğin?
Ay bunu burada söyler miyim ben?
Kıyamet kopsun bakalım.
Kopmasın. Yok, ben canımı seviyorum.
Bayağı büyük mü?
Çok.
Ne sıklıkla yalan söylersin?
Valla gün içinde her gün söylüyoruz bol bol.
Her gün.
Peki bunlar ne gibi yalanlar?
Beyaz yalan.
Ve bu ne gibi yalan olduğunu da bana soruyorsun böyle. Bunlar ne gibi yalanlar? Bunlar genelde anı kurtarmaya yönelik.
Evet.
Böyle bir halt yemişsen böyle anı kurtarmaya yönelik yalanlar.
Peki hiç anı kurtardığınız yalanlar oldu mu?
Yani kurtaramadığımız olmadı herhalde pek.
Peki o zaman şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. En büyük yalanınız var mı? Nedir?
En büyük yalanınız... Ya ama şimdi öyle bir zor soru soruyorsun ki. Şimdi en büyük yalanımız nedir? Senin en büyük yalanın ne?
Ne bileyim, ben her şeyi söylüyorum sana.
İtiraf edin hadi.
Yok, biz yalanlarımızı hep
O zaman
Ya biz ortak yalanları dışarıya söylüyoruz.
Aynen, evet.
O zaman sizce kadın mı daha çok yalan söyler, erkek mi?
İnsanın kendisi yalancıdır. Kadın erkek diye ayırt etmeye gerek yok.
Peki sizce?
Dürüstlüğün ölçüsünü Türkiye gibi böyle geri kalmış ülkelerde dürüstlüğün ölçüsünü abarttığın zaman toplumda kaybeden kişi oluyorsun zaten.
Evet.
Bu yüzden yani herkes bence kadın da erkek de eşit ölçüde yalancı.
Aynen.
Aslında yalan olmadan da hayat yürümüyor değil mi bir nevi?
Yani pek yürür aslında da <laughs> ittirerek.
Ama aynen geri geri yürür.
Evet, <laughs> İttirmek lazım.
Peki ne sıklıkla yalan kullanırsın?
Ben hayatımın geneli yalandır benim. Doğru konuşmam genelde, evet.
Hep mi yalan? Peki siz ne sıklıkla yalan kullanırsınız?
Zaman zaman.
Yani yerine göre mi?
Yani evet.
Peki siz?
Aynen, benim de yerine göre.
Peki şu ana kadar söylediğiniz en büyük yalan nedir?
Seni seviyorum.
Her zaman. <laughs>
Peki ne gibi yalanlar?
Ne gibi yalanlar söylerim? Kolay yalan söylerim.
Nasıl yalanlar bunlar peki?
Yani kolay şeyler <laughs> söylerim, kolay yalanlar. Mesela su aldım derim ama aslında almamışımdır.
Aslında ne almışsındır?
Mesela bu 40 lira derim ama aslında liradır.
5 TL'dir.
Evet.
Hani sevmediğim insanlara mesela çok güzelsin diyorum ama hani
Aslında çirkindir değil mi?
Değil.
Peki itiraf etmek istediğin bir yalanın var mı? Büyük bir yalanı.
İtiraf etmek isterim. Mesela anneme şimdi hediye aldım. Hediye almadım aslında, o istedi de. Bunu 40 liraya aldım. Ne kadar almıştım ya? 25. Ha, 25 liraya aldım, anneme 40 liraya aldım diyeceğim.
20 TL'yi de cebime atacaksın.
Evet, cebe atacağım.
Her zaman kullanırız abi.
Ne gibi yalan bunlar?
Vallahi sevgilimize konuşuyoruz, ailemize konuşuyoruz. Sevgilimiz benim burada mesela olduğumu bilmiyor.
Yani yalan söyledin değil mi?
Aynen.
Peki şu ana kadar söylediğin en büyük yalan ne?
En büyük yalan abi, babamın kredi kartını patlattım. Ben dedim ki arabayla kaza yaptım dedim. Babam da yetti bunu tabi. Kesin falan istedi. Ben de dedim ki babama. Dedim bak arabayla kaza, ama bilmiyor ki babamın sevgilimle şey yapmışım. Para yemişim.
Peki şöyle bir şey yöneltmek istiyorum. Babam bu yalanları öğrenince nasıl bir tepki verdi?
Bak öğrendi. Tamam mı? Kartı patlatmışım. Dedim ben yapmadım dedim. <laughs> Ondan sonra beni şey yaptı. Dilekçeye verdi, mahkemeye gittik.
Baba oğul mahkemelik mi oldu?
Baba oğul mahkemelik oldu. Ondan sonra tabii şeye döndü, bu kamu davasına dönüştü. Ben de dedim olmaz dedim falan filan yaptım falan. Babam sonra şikayetini çekti, öyle kapandı konu.
Ben çok sık yalan söylerim.
Peki bana birazcık bir örnek verebilir misin?
Valla aslında ben gereksiz yalanlar söylerim ya. Böyle Hikayeler uyduruyorum.
Ne gibi?
Mesela geçen gün işte arkadaşım alkollü araba kullanırken yakalanmıştı yasaktan. Yakalanmamıştı aslında. Öyle kafamdan bir hikaye uydurup söyledim.
Kafana göre hikaye uydurdun ve buna kendini inandırdın değil mi?
Evet.
Ne sıklıkla yalan kullanırsın?
Sıklıkla mı?
Evet.
Bütün hayatımız yalan.
Peki
Doğrumuz yok. De ki ne zaman doğru söylüyorsun?
ne zaman doğru söylüyorsun?
Öyle sor. Hiçbir zaman. Ben değil, herkes öyle.
Hep yalan.
Kimse ben yalan söylemiyorum demesin, yalan söylüyor. O zaten o zaman yalan söylüyor. Ya bir tane doğru söyleyen insan yok ya arkadaş, sen de dahil.
Peki şöyle bir şey. Ben de yalan söylüyorum.
Yani herkes yalan söyler.
Peki o zaman en dobrasından gireyim. Şu ana kadar yaptığın en büyük yanlış, söyleyip de söylemek istediğin en büyük yalan nedir?
Onu sağ burada söyleyemem. Nasıl söyleyeceğim burada ya? Memleket karışır. Nasıl söyleyeceğim burada? Olur mu öyle şey ya?
Peki ailemize karşı en küçük yalanlar ne gibi? Nasıl yalanlar söylüyoruz genellikle?
Ya vallahi ailesine doğru söyleyen yok ki ya. Ya ailesine doğru söyler, herkes ailesine yalan söyler.
Sen de mi söylüyorsun?
Hepimiz.
Hepimiz aslında bir nevi değil.
Hepimiz kardeşim. Cümle alem yalancı. Tepeden tut baş aşağı kadar, aşağıdan tut tepeye kadar. Anlıyorsun değil mi? Herkes yalancı. Sistem bunun üzerine dönüyor.
Yalan olmadan hayat yürümüyor.
Olmuyor. Sistem bunun üstüne dönüyor. Yalan üzerine dönüyor.
Ne sıklıkla yalan söylersiniz?
<chuckles> Anneme söylüyormuşum ya. Yani çok çok haftada bir olur olmaz belki. <chuckles> O kadar az.
Peki şu ana kadar söylediğiniz en büyük yalan nedir?
En büyük yalan. <chuckles> Yok, seni seviyorum değil. En büyük yalan, yani düşünüyorum ama gelmiyor şu anda aklıma. <chuckles> Galiba şeydir, 5 dakikaya geliyorumdur.
Bu 5 dakika bir saat mi oluyor?
<chuckles> Aynen, daha fazla ya da 5 dakikaya çıkıyorum evden de olabilir.
Her gün.
Her gün. Ne gibi yalan bunlar?
Bir yere gittiğimde falan oluyor.
Peki sana söyleyeyim, ne sıklıkla sen yalan kullanırsın?
Ben yalan söylemiyorum o kadar ya.
İnandık mı buna?
Yani söyle. <laughs> Ben yalan söylemiyorum.
Çok.
Hep mi?
Hep, evet.
Peki bunlar ne gibi yalanlar?
Ya bu başını dolandırabilecek yalanlar yani. Hani o anda <chuckles> şeyini kurtarabilmek yani.
Yani canını değil mi?
<chuckles> Ya canın olur ve o andaki ortamı ve de konumunu kurtarabilmek yani.
İtiraf etmek istediğim bir yalanım var. Mesela çok sevdiğim bir kız oldu. Ama cidden sevmiyordum ya. Sadece onu çok seviyordum diyordum.
Kızın duygularıyla mı oynadın?
<laughs> En büyük yalan bu olsa gerek.
Peki kadınlar mı daha çok yalan söyler, erkekler mi?
Yani bence kadınlar daha çok yalan söyler ya.
Neden?
Neden? Çünkü erkeklere gücü yetmediği için genelde hep yalana başvuruyorlar.
Ve kazanıyorlar mı?
Bence kazanıyorlar.
Peki sen ne sıklıkla yalan kullanıyorsun?
Ama ben hiç yalan söylemeyeceğim. Ben çok kullanıyorum.
Ne gibi yalanlar bunlar?
Küçük yalanlar. Genelde aileye söylenen yalanlar oluyor.
Peki o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Şu ana kadar söylediğiniz en büyük yalan nedir?
En büyük yalan mı? Birine seni seviyorum demek.
Dedim mi hiç?
Bir kere.
Kime?
En büyük pişmanlığım hatta <laughs> öyle diyeyim. En büyük yalan oydu.
Peki senin var mı?
Ya illaki vardır ama hatırlamıyorum şu an.
Hiç mi yok en büyük yalanı?
Vardır, illaki vardır canım.
Peki itiraf edemediğin bir yalanın var mı? Gel buraya. Gel buraya.
Yok, o da yok. Ben o konulara hiç girmek
Senin vardır.
Var ama söylemem. İtiraf edemiyorum sonuçta.
Hadi buradan itiraf edersin bence.
Yok yok.
Ne sıklıkla yalan söylersin?
Çok.
Yani.
Annem bugün beni dükkanda okey oynarım diye biliyor. Ben Kadıköy'deyim.
<laughs> Annene yalan mı söyledin?
Yani biraz.
Sen ne gibi sıklıklarla yalan söylersin peki?
Ya ben genellikle ders konusunda yalan söylüyorum ya.
Peki şu ana kadar en büyük yalanın ne?
Yok ya. Galatasaray maçına gidiyordum ben. Dışarı çıkıyorum diye söyledim. Çorlu'ya gittim.
Okul gezisine gidiyorum dedim. Kadıköy gezi var dedim. Bolu'ya gittim.
Yani bu ideal yani. Peki itiraf etmek istediğiniz bir yalanınız var mı? Yok. Ne sıklıkla yalan kullanırsınız?
Benim hayattaki en büyük lüksüm eyvallahım olmadığı için kimseye yalan söylememek zaten.
Yani hep doğru musunuz?
Hep doğruyu söylerim.
Hiç mi yalanınız yok?
Yani karşımdaki hiç kimseyi çok önemsemediğim için, yani şahsımdan daha değerli görmediğim için yalan söylemiyorum. Zira yalan söylemek karakterde bir sıkıntıyla beraberinde gelir. Çok şükür bende yok.
Yani şu ana kadar hiç kimseye bir yalanınız olmadı değil mi?
İlla söylemişimdir. Sonuç itibariyle ben de bir annenin çocuğuyum.
Ben de aslında onu bekliyordum.
Mesela ama bunlar şeydir, yalan sayılacağını düşünmüyorum.
Pembe yalan.
Pembe yalanlar değil de karşıdakinin böyle içsel huzurunu sağlamak için kendi doğrumuzu söylemek oluyor. Tam o da yalan değil. Mesela annem gün içerisinde iş yerindeyken arar, yemek yedin mi gibisinden sorular sorduğu zaman onun umduğu kadar yemek yemesem de yediğimi söyleyebiliyorum. Yani kısmen bir yerden doğru aslında.
Yani evet. Peki o zaman size yöneltmek istiyorum. Siz ne gibi yalanlar söylersiniz? Ne sıklıkla yalan kullanırsınız?
Çoğunlukla yalan söylemem ama mecbur kaldığım durumlar oluyor.
Peki bunlar ne gibi yalanlar?
Yani genellikle arkadaşlıklarda oluyor. Bazıları kırılmasın, bozulmasın diye yalanlar söylediğim oluyor.
Bana yalan söylemiş miydin hiç?
Evet arkadaşlar, bir tartışmanın ortasındayız şu an. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Yo yo yo, girelim bence. Olay şey oldu. Şu ana kadar söylediğin en büyük yalan ne?
Ayfer'e mi?
Evet, sana olsun.
Bana söylediğin şu ana kadar en büyük yalan neydi? Söyler misin Dilara?
Hatırlamıyorum.
Demek ki çok fazla.
Bence en büyük yalan söyledin ama söylemiyorsun ve şu an korkuyor musun?
Yani korkmak değil de bir şeyleri saklamış olabilirim.
Kesinlikle saklamasak.
Üzülmesin diye.
Aynen.
Çoğu zaman ailevi yönünde oluyor.
Yani aileye söylenen yalanlar mı aslında?
Aynen, genelde çok sıkıştığım zaman.
Peki şu ana kadar en büyük yalanınız var mı?
Şu ana kadar en büyük yalan.
Yani yok, genelde çoğu zaman gece eve geç geliyorum, onun için oluyor.
<laughs> En büyük yalanınız gece eve geç gelme mi?
Evet, daha yani babam birazcık sıkı biraz, onun için.
Ne sıklıkla yalan kullanırsınız?
Genelde.
Hep mi yalan?
Yok, hayır. Zor durumda kaldığım zaman.
Peki sizin var mı büyük yalanınız?
Yok ya, herkesin kullanacağı toz pembe yalan.
Peki o zaman şu ana kadar söyleyemeyip de itiraf etmek istediğiniz bir yalanınız var mı?
Hiçbir zaman aileme doğru yerde olduğumu söylemiyorum.
Hep yalan yerleri mi söylediniz?
Öyle, evet.
O zaman şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Sizce kadın mı daha çok yalan söyler, erkek mi?
Erkek.
Erkek mi?
Aynen.
Sen de kadın dedin. Neden kadın?
Sıkışıyor ya kadınlar genelde Türkiye'de. Yer konusunda, zaman konusunda falan.
Yani yalan söylemeye ihtiyaç duyuyoruz bir nevi, değil mi aslında?
Evet.
Sen de erkek dedin. Neden erkek en çok yalan söyler?
Yani çünkü çoğu kızlar kısıtlıyor. Onun için erkeklerin yalan söyleyeceğini tahmin ediyorum.
Çok nadir. <laughs>
Nasıl nadir yani?
Ya mesela örnek veriyorum, anneme mesela mecbur kaldığım zaman yalan söylemek zorunda kalıyorum.
Mesela anne ekmek almaya gidiyorum diyorsundur ama Kadıköy'desin.
Aynen öyle. <laughs>
Peki söylemek istediğiniz, itiraf etmek istediğiniz en büyük yalanınız var mı?
En büyük yalanım var.
Peki nedir?
Ekranda çıkacak mı?
<laughs> YouTube kanalında efendim. Peki zorlamıyorum.
Var ama söylemek istemiyorum şu anda.